Sevgili çocuklar, tariflerimizin ikincisiyle yine karşınızdayım. Evdeki malzemeler ile kolayca hazırlanan, yapımı oldukça pratik ve çok lezzetli bir makarna yapacağız. Haydi başlayalım. Önce malzemelerimizi görelim. Yarım paket makarna, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı zeytinyağı, yarım çay kaşığı kuru nane ve tuz, ince doğranmış maydanoz. Önce bir tencereye bir litre su katarak ocağa koyuyoruz. on dakika sonra kaynamaya başlayan suya bir çay kaşığı tuz ve yarım paket makarnayı boşaltıyoruz. Yaklaşık sekiz ile on iki dakika kaynatıyoruz. Bu kaynama sırasında diğer taraftan makarnanın sosu için biber ve domates salçalarını birer yemek kaşığı tereyağı ve zeytinyağı ile orta ateşte iki dakika karıştırıyoruz. Ocaktan aldığınız makarnayı süzgeçten geçirip daha önceden hazırladığımız soslu içerik ile karıştırarak makarnamızı servise hazır hale getiriyoruz. Makarnamızı bir tabağa koyup üzerine doğranmış maydanozları serpiştirerek artık sunum yapabilirsiniz. Yaşasın, artık makarnamız hazır. Sonraki tariflerimizde buluşmak üzere, beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.